Antalya'da polisin yaptığı baskında evde üretilen ve piyasaya sürülmeye hazırlanılan uyuşturucu madde ele geçirildi. Olayla ilgili bir kişi tutuklandı. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlileri tarafından Güzeloba Mahallesi'nde bir ikamette uyuşturucu üretildiği ve söz konusu uyuşturucu maddelerin piyasaya sürüleceği tespit edildi. 10 Aralık günü ikamete düzenlenen şok operasyon ile A.R.S. gözaltına alınırken evde yapılan aramalarda daralı 735 gram sentetik bonzai, daralı 400 gram skank esrar ve daralı 10 kök kenevir bitkisi ele geçirildi. Uyuşturuculara piyasaya sürülemeden el konulurken şüpheli A.R.S. isimli şahıs, uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapmak veya sağlamak suçundan çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.